Kardeşlerim, ata et, aslana ot atmayınız. Yani her risaleyi herkese vermeyiniz. Ta bize taarruz edilmesin. Yaya gidilse yedi gün uzaklıkta Hafız Ali rahmetullahi aleyh manevi telefonuyla işliyor gibi aynı vakit bana yazıyor ki, evet üstadım, Risale-i Nur'un bir kerametidir ki ata et aslana ot atmaz. Belki ata ot aslana et atar ki o aslan hocaya İhlas Risalesini verdi. Yedi gün sonra mektubunu aldık, hesap ettik. Aynı zamanda ben dağda bağırırken o da garip sözleri mektubunda yazıyormuş. İşte Nur'un böyle bir manevi kahramanın vefatı ve gizli münafıkların aleyhimizde desiselerle bizi cezalandırmaya çalışmaları ve benim zehirli hastalığımdan dolayı beni de hastaneye resmi emirle mecbur etmek endişesi bizi sıkarken birden inayeti ilahiye imdada geldi. Mübarek kardeşlerimizin halis dualarıyla zehirin tehlikesi geçmiş ve o merhum şehidin kuvvetli emarelerle kabrinde nurlarla meşgul olması ve sual meleklerine nurlarla cevap vermesi ve onun bedeline ve onun sisteminde nurlara çalışacak Denizli kahramanı Hasan Feyzi rahmetullahi aleyh ve arkadaşları perde altında tesirli bir surette hizmetler ve düşmanlarımızın dahi mahpusların birden nurlarla ıslah olmaları cihetinde hapisten çıkmamıza taraftar olması ve Ashab-ı Kehf misillü nur şakirtleri o sıkıntılı çilehaneyi Ashab-ı Kehf ve eski zaman ehli riyazatının mağaralarına çevirmesi ve istirahat-ı kalple nurların neşrine ve yazmasına vesairelerine inayet-i Rabbaniye'nin imdadımıza yetiştiğini ispat etti. Hem kalbime geldi ki madem İmam-ı Azam gibi eazim müçtehidin hapis çekmiş ve İmam Ahmed İbni Hanbel gibi bir mücahidi ekber Kur'an'ın bir tek meselesi için hapiste pek çok azap verilmiş ve şekva etmeyerek kemal sabırla sebat edip o meselelerde sükut etmemiş ve pek çok imamlar ve allameler sizlerden pek çok ziyade azap verildiği halde kemal sabır içinde şükredip sarsılmamışlar. Elbette sizler Kur'an'ın müteaddit hakikatleri için pek büyük sevap ve kazanç aldığınız halde pek az zahmet çektiğinize binler teşekkür etmek borcunuzdur.
Ben zulmü beşer içinde bir cilve-i inayet-i Rabbaniye'yi kısaca beyan edeceğim. Ben yirmi yaşındayken tekrarla derdim, eski zamanda mağaralara çekilen teriki dünyalar gibi ahir ömrümde ben de bir mağaraya, bir dağa çekilip insanların hayat-ı içtimaiyesinden çıkacağım. Hem eski Harbi Umumi'de Şark-ı Şimali'deki esaretimde karar vermiştim ki bundan sonra ömrümü mağaralarda geçireceğim. Hayatı siyasiyeden ve içtimaiyeden sıyrılacağım. Artık karışmak yeter derken inayet-i Rabbaniye hem adalet-i kaderiye tecelli ettiler. Kararımdan ve arzumdan çok ziyade hayırlı bir surette ihtiyarlığıma merhameten o mutasavver mağaralarımı hapishanelere ve inzivalara ve yalnızlık içinde çilehanelere ve tecridi mutlak menzillerine çevirdi. Ehli riyazet ve münzevilerin dağlardaki mağaralarının çok fevkinde Yusufiye medreseleri ve vaktimizi zayi etmemek için tecrit haneleri verdi. Hem mağara faydası uhreviyesini hem hakaiki imaniye ve Kur'aniyenin mücahidane hizmetini verdi. Hatta ben azmetmiştim ki arkadaşlarımın beraatlerinden sonra bir suç gösterip hapiste kalacağım. Hüsrev ve Fevzi gibi mücerretler benim yanımda kalsın ve bir bahaneyle insanlarla görüşmemek ve vaktimi, vaktimi lüzumsuz sohbetlerle ve vaktimi lüzumsuz sohbetlerle ve tasannu ve hotfuruşlukla geçirmemek için tecrit koğuşunda bulunacağım. Fakat kaderi ilahi ve kısmetimiz bizi başka çilehaneye sevk ettiler. El hayru fî mahtarahullah. Hayır Allah'ın seçtiğindedir. Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Bazen de sevmediğiniz bir şey hakkınızda hayırlı olur. Sırrıyla ihtiyarlığıma merhameten ve hizmet-i imaniyede daha ziyade çalışmak için ihtiyar ve kudretimizin haricinde bu üçüncü medrese-i Yusufiye'de vazife verildi. Evet, inayet-i ilahiye ihtiyarlığıma merhameten kuvvetli ve gizli düşmanı bulunmayan gençliğime mahsus olan mağaralarımı hapishanenin tecridi münferit menzillerine çevirmesinde üç hikmet ve hizmet-i nuriyeye üç ehemmiyetli faydası var.
Birinci hikmet ve fayda. Nur talebelerinin bu zamanda toplanmaları zararsız olarak Medrese-i Yusufiye'de olur. Ve birbirini görüp sohbet etmek hariçte masraflı ve şüpheli olur. Hatta benimle görüşmek için bazıları kırk elli lirayı sarf ederek gelip ya yirmi dakika veya hiç görüşmeden döner giderdi. Ben bazı kardeşlerimi yakından görmek için hapsin zahmetini severek kabul ederdim. Demek hapis bizim için bir nimettir, bir rahmettir. İkinci hikmet ve fayda. Bu zamanda nurlarla hizmet-i imaniye her tarafta ilanatla ve muhtaç olanların nazarı dikkatlerini celbetmek olur. İşte hapsimizle nurlara nazarı dikkat celb olunur, bir ilanat hükmüne geçer. En ziyade muannit veya muhtaç olanlar onu bulur, imanını kurtarır ve inadı kırılır, tehlikeden kurtulur ve nurun dershanesi genişlenir. Üçüncü hikmet ve fayda. Hapse giren nur talebeleri birbirinin hallerinden, seciyelerinden, ihlas ve fedakarlıklarından ders almalarıyla beraber nurlar hizmetinde dünyevi menfaatleri daha aramazlar. Evet, Medrese-i Yusufiye'de çok emarelerle her sıkıntı ve zahmetin on, belki yüz misli maddi ve manevi faydalar ve güzel neticeler ve imana geniş ve halis hizmetler gözleriyle gördüklerinden tam ihlasa muvaffak olurlar. Daha cüz'i ve hususi menfaatlere tenezzül etmezler. Bu çilehanelerin bana mahsus bir letafeti ve hazin fakat tatlı bir vaziyeti var. Şöyle ki, ben gençlik zamanında bizim memlekette gördüğüm eski medresenin aynı vaziyetini görüyorum. Çünkü vilayeti Şarkiye'de eski adet ve medrese talebelerinin bir kısmının tayinatları dışarıdan geliyordu ve bazı medreseler içinde pişiriyorlardı ve daha kaç cihetle bu çilehaneye benziyorlardı. Ben de lezzetli bir tahassür içinde buraya baktıkça o eski gençlik ve şirin zamana hayalen gidiyorum ve ihtiyarlık vaziyetini unutuyorum.